3, 2, 1, 0 kayıt. Merhaba.
Merhaba efendim.
Bildiğiniz üzere 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bu seçimde halkımız oy kullanacak. Siz kimden yana oyunuzu kullanmak istiyorsunuz ve neden o kişiden yana kullanmak istiyorsunuz oyunuzu?
Tabii ki Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı çok sevdiğimiz için kendisine oy vermek için canla başla çalışacağım inşallah.
Neden ama sadece sevgi mi yaptıkları? Neden yani oy?
Yaptıkları Türkiye açısından büyük işler yaptı. Türkiye'yi geç dünyaya hakim bir başkan. Gerçekten
Yaptıklarından biraz örnek verebilir misiniz?
yapmış olduğu hizmetleriyle
Bu hizmetler nelerdir yani? Ne yaptı başlıca?
örneğin yollar yaptı, binalar yaptı, yeşil alanlar yaptı, hastaneleri düzenlemesini yaptı ve sayamayacağım daha birçok işler yaptı.
Hı hı.
Hepsini şu an burada saymaya vakit yok.
Evet.
İnşallah vakit olduğu zaman da yine açıklama yaparım.
Ekmeleddin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekmeleddin İhsanoğlu Türkiye için yararlı bir insan olmadığını düşünüyorum. Onu maşa olarak getirmek istiyorlar. Gerçekten yani Türkiye için çalışacak bir insan değil. Hatta diyebilirim ki zararlı bir insan.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı günler efendim.